Hmm. Yemek okulumuza e, sizi Doğu'nun Batı'nın en kıymetli yemek fotoğrafçılarından bir tanesiyle tanıştırmak istiyorum.
Hoş geldiniz. Teveccühünüz efendim.
Bahar Kitapcı. Bahar Kitapcı ile bizim tanışma hikayemiz Mucize Lezzetleri, ilk çekim yapacağız. İşte e, sana fotoğrafçı getirmemiz lazım dediler.
Bana da dediler ki bir kız varmış Refika diye. Yemek programı yapacakmış. Portfolyonu göndersene. O küçük kısmı söylemiyorum.
Böyle farklı farklı fotoğraflar geldi. Bir tane patates salatası var ve patates salatasında bir tane böyle e, güzel mor soğan e, e, şeysi var.
<laughs> Mor soğan.
Fotoğraf. O fotoğrafı belki bulabilirsek gösteririz.
Bulurum.
E, o mor soğana vuruldum. E, vuruluş o vuruluş. E, ve o günden beri birlikte çalışıyoruz. Ve e, sizin için e, böyle çok güzel e, minik minik dersler ayarladık. E, her hafta olacak. E, güzel fotoğraf çekiminin e, adımlarını e, Bahar bize gösterecek. Biz bu arada sadece fotoğraf çekimi için değil, nasıl güzel tabaklandığını, nasıl güzel sunumlar yapılacağını da e, Bahar'dan görebileceksiniz. Benim için çok çok kıymetli bir insandır. Bir deniz deryadır. E, eti, eti sizin, kemikleri e, benim deyip e, kolay gelsin. Ne yapacak, ne yapmaya başlayacaksın?
Ee, şimdi önce çok basit şeyler anlatacağım size. Ee, hoşunuza giden bir tabak buldunuz, hoşunuza giden fotoğrafını çekmek istediğiniz bir şey buldunuz. Onu doğru düzgün çekebilmek için üç altın kural vereceğim.
Evet, ben sizi o zaman kenardan izleyeceğim.
Hadi bakalım. Pekala. Hepimiz gün içinde onlarca kez fotoğraf çekiyoruz. Ee, şimdi bir tanesini birlikte yapalım. Diyelim ki bir restorandasınız, bir dükkandasınız, herhangi bir yerdesiniz. Çok güzel bir şey gördünüz ve fotoğrafını çekmek istediniz. Ben mesela burada çok güzel bir tabak taze turplar gördüm. Çok hoşuma gitti. Fotoğrafını çekmek istiyorum. Kapalı bir alandayım. Korkunç bir ışık var. Ee, hemen fotoğraf makinemi aldım. Fotoğrafını çektim. Hemen bastım, gösteriyorum. Korkunç gözüküyor. Yeteri ışık yok. Ee, hiçbir şey parlamıyor. Bence like alacak bir fotoğraf değil bu. Dolayısıyla şimdi size yapabileceğiniz üç tane şey söyleyeceğim. Birincisi, bütün fotoğraflarınızı gün ışığıyla çekmeye çalışın. Bunun için de en yakın camı bulmaya çalışın. Benim hemen burada bir camım var.
Biz galiba bütün fotoğraflarımızı gün ışığıyla çekiyoruz, değil mi?
Ee, ilerleyen zamanlarda bu odanın devamını göreceksiniz. Burası benim stüdyom. Ben bütün fotoğraflarımı burada çekiyorum. Fotoğraflarımın yüzde doksanını da gün ışığıyla çekiyorum. Yazında, kışında aslında fotoğraf çekecek yeterli ışık var. Sadece nasıl kullanacağınızı öğrenmeniz gerekiyor. Bu da biraz zaman alır ama çok zor bir şey değil. Şimdi burada gün ışığım var. Burada da turplarım var. Masamı hareket ettireceğim azıcık. Biraz gel.
Ben geleyim.
Camımızı bulduk. Işık geliyor. İki şey yapabilirsiniz. Ya ışık fotoğrafını çekeceğiniz şeyin arkasından gelir ya da yanından gelir. Bu durumda benim o tarafa geçip fotoğraf çekmem gerekiyor ama şimdi ben buradan çekeceğim. Normalde bize hep şunu öğretirler. Yemek fotoğrafı için konuşmuyorum ama fotoğraf çekeceğiniz zaman ışığı kendi arkanıza alın ki önünüzdeki şey aydınlansın. Bu yemek fotoğrafı için geçerli değil. Çünkü yemek fotoğrafında eğer ışık sizin arkanızda olursa yemeğiniz kabak gibi çıkar. Ee, <laughs>
Tabii kabak fotoğrafı çekiyorsanız.
Kabak çirkin mi?
kabak çekiyor, fotoğrafı çekiyorsunuz, hiç sorun değil. Ee, mesela flaşla, kafa, fotoğraf makinelerinizin kafa flaşıyla çektiğinizde de aynı şey olur. Dolayısıyla böyle şeyler yapmayın. Gün ışığıyla çalışın. Gün ışığını da arkadan alın. Arkadan aldığınız gün ışığı ne işe yarar? Yemeğin üzerinde küçük parlamalar yapar ve yemeğinizin kontürünü gösterir. Bu bir detay ama bunu fotoğrafı çektiğimizde anlayacaksınız. Şimdi camımın önündeyim. Hemen bir fotoğraf daha çekiyorum. Bunu görmeniz lazım. Ee, şimdi burada iki tane şey var. Işığı kontrol etmek gerekiyor. Işığı iki şekilde kontrol edebilirsiniz. Kesebilirsiniz, yansıtabilirsiniz. Eğer şu an çok kapalı bir hava var dışarıda, dolayısıyla çok sert bir ışık gelmiyor ama çok sert bir ışık geliyor olsaydı, e, burada bir perdeniz olsaydı ama muhakkak beyaz, o perdeyi çekseydiniz ışığınızı kesmiş olurdunuz. Şimdi bir diğer konu, dışarıdan gelen ışık çok güzel ama bu sefer ışık tek taraftan geldiği için burada acayip karanlıklar olmaya başladı. Onları da buraya koyacağınız bir yansıtma unsuruyla, yansıtma unsuru bir restorandaysanız beyaz bir peçete olabilir. Ee, kendi üzerinizdeki beyaz bir tişört olabilir. Ee, bir tabak olabilir. Ee, ya da profesyonel anlamda bu işi yapıyorsanız ya da birazcık ekipmanınız varsa bir reflektör olabilir. Ben şimdi beyaz bir peçete kullanacağım.
Cevat kelle.
Ee, burada dikkat etmeniz gereken şöyle bir şey var. Etrafta ya da sizin üzerinizde renkli bir şey varsa, bu bir duvar olabilir, bu bir kıyafet olabilir. Şöyle. Diyelim ki burada mavi bir kütle olduğunu, dışarıdan gelen ışık buna çarpıp geri döndüğünde tuplarımıza yansıyan ışık mavi olacağı için
Morarıyor mu hocam?
mesela tabak mavileşiyor. Bunu göstereceğim size. Dolayısıyla ışığın geldiği ve çarptığı şeylerin renkli olmamasına muhakkak dikkat edin. Ve ışığı geri yansıtacağınız zaman beyaz bir şey kullanın. Şimdi burada biraz maymunluk yapacağım.
Pekala. Üç altın kuralımızı öğrendik. Tekrarlayalım. Gün ışığıyla çalışıyoruz. Muhakkak büyük bir camın kenarına gidiyoruz. Ee, ışığı ya arkadan ya yandan alıyoruz. Ve ışığı gerekiyorsa biraz kesiyoruz. Ve muhakkak yansıtıyoruz. Bu üç altın kuralı artık cebimizde. Dilerseniz çektiğiniz fotoğrafları Instagram hesabından bana gönderebilirsiniz. Ben de vakit buldukça size e, yorumlarımı yapabilirim. Ondan sonra biriniz su verin ya.
Tamam hemen. Hemen.
Okay. Ee, bir sonraki derslerde ne görmek istediğinizi de muhakkak bana yazın. Ee, olabildiğince sizin isteklerinize göre şekillendirmeye çalışacağız hep beraber. Ee,
Turplardan gözümü alamıyorum.
Türklerden güzel.
<laughs>
Turbun gücü.
<laughs> Durumun gücü. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyoruz.